Herkese merhabalar sevgili dostlar. Arkadaşlar Adana yarış programı bir Ekim Pazar günü yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. İstanbul tahminleri de bu arada kanalımızda mevcuttur. Onu da seyretmek isterseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tahminleri geçeceğim hemen fakat öncesinde abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Katıl üyesi olarak desteklerinizi de bekliyoruz arkadaşlar. E, bu arada bir yeni katıl üyemiz var. Asli üye olarak e, bize katıl üyesi olan Sabri Tintiş'e de e, teşekkür ederiz. Onu da belirtelim. Sizler de katıl üyesi olarak bize desteklerinizi gösterebilirsiniz. Buradan Sabri Bey'e teşekkürlerimizi iletiyoruz. Evet, Maiden üç yaşlı Arap atları bin üç yüz metrede kum pistte start alacaklar arkadaşlar. on bir safkanın mücadelesini izleyeceğiz ilk koşuda. Bizim tercihimiz arkadaşlar üç numara Fırtına Kerem olacak. Yani bu atın normal koşullar altında bu yarışta tabelada olması zaten gerekiyor. Galibiyet için de iddialı bir isim Fırtına Kerem. Bu koşudaki ilk tercihimiz olacak. İkinci athanesinde gördüğümüz ve değerlendirdiğimiz isim sizin de muhtemelen beklentiniz olan bir safkandır. Le Patron altı numara Müslüm Çelik idaresinde start alacak. on dokuz gün evvel ikincilik elde etti. Yani galibiyete yakın fakat biliyorsunuz bazen böyle ikinci olan atlar e, bakıyorsunuz bir anda e, yani normalde kazanması lazım diye beklerken at geliyor işte üçüncü oluyor bir sonraki yarışı veya bir daha ikinci oluyor. Yani bunlarla karşılaşabildiğimiz için burada hani bu ismi tek olarak vermiyorum. Onun için de zaten Fırtına Kerem'le başladım. altı numara Le Patron ikinci at önerim. Üçüncü at önerim Hışman Çizik idaresinde Canım Soya'da dokuz numaralı safkandır. Bu at da on beş gün evvel Çim pistte beşincilik elde etti. Daha evvel iki kez dördüncülüğü var. Dördüncü bir at. Ee, çok özellikle önerdiğim bir safkan yok ama hani illa yazacağım dördüncü bir at derseniz de yedi numara Ada Kız isimli safkanı kuponlarınızda arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Bu da bir tavsiyedir. İkinci koşuya geldim. Şart dört dört çıkar Araplar bin dokuz yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda on adet safkan start alacak. Bu on safkan içerisinde bizim tercih edeceğimiz, şöyle bir genel olarak baktığımızda tercih edeceğimiz, öncelik vereceğimiz ilk safkan arkadaşlar Hışman Çizik İdaresi'ndeki iki numaralı safkan Pekalp'tir. on yedi gün evvel son yarışını kazanmış olması buna en çok sebep olan etkendir. İkinci at olarak değerlendirdiğimiz bu koşudaki safkan yirmi dokuz gün evvel dördüncü olan ve bu mesafede iki on altılara düşebilmiş bir isim ve Pekalp'le de aynı kiloda start alacak. Aprantisi Fesih Çetinbaş idaresinde start alacak olan bir numara Fahrenheit'tan bahsediyorum arkadaşlar. İkinci at önerimizdir bu yarış için. Üçüncü at olarak arkadaşlar sizlere bu mesafede iki on beş derece görebilmiş olan ve beş gün evvel start alan yedi numara Atik Kıran'ı önereceğim. Arkadaşlar bu atta beş gün evvel beşincilik elde etti. Bir önceki yarış ikinciliği var. Bu mesafede de etkili gidiyor. E, sürpriz yapabilir. elli üç kiloda yazabilirsiniz. Daha sonrasında arkadaşlar daha fazla ilave yapacaksanız eğer, buradan sonrası geniş kupondur belirteyim. E, Burada Selda Hanım beş numarayı yazabiliriz ve üç numara Yücel. Bu iki at baktığımızda biri biraz formsuz Selda Hanım, öbürü ise uzun arayla geliyor. Bu yüzden bu iki ismi daha geri plana attım, belirteyim. iki bir yedi küçük kupondur. beş ve üç ilave yaparsak da geniş kupon yapmış oluruz. Üçüncü koşuya geliyorum. Şart üç, yamak bir aprantilerin bineceği bir yarış arkadaşlar. üç yukarı İngilizler iki bin yüz metrede çim pistte start alıyorlar arkadaşlar. sekiz safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşu için benim sizlere favori olarak göstereceğim safkan, biraz belki sürpriz gelebilir size ama benim favorim olduğunu belirtmek istiyorum. yedi numara Santorini, bu ata dikkat edelim. on dört gün evvel beşincilik elde eden safkan bu mesafede daha evvel başka pistte de olmasına rağmen iki onluk bir derece görmesiyle birlikte burada zaten bize aslında tüyoyu, kopyayı da vermiş durumda. Kaldı ki bu mesafede elde ettiği derecenin de haricinde on dört gün evvelki beşinciliği, daha evvel son altı yarışta bir galibiyet elde etmiş olması vesaire bizim burada bu ismi öncelikli tutmamıza sebep oldu. Daha sonra İlker Akın idaresinde altı numara Glove Main'i önereceğiz. Bu at da üç yarıştır üçüncü oluyor. Bu atı da görmezden gelemeyiz. Ve arkadaşlar devam ediyorum. Bir diğer ilave olarak sizlere White Butterfly üç numarayı önereceğim. on iki gün evvel beşinci olan safkan burada şans bulabilir. Son olarak kupona dördüncü bir at istiyorum diyen varsa bir numara Amadis'i yazabilir. yedi, altı, üç, bir şeklinde öncelik sıralaması veriyoruz bu koşuda sizlere. Dördüncü koşuya geldim. Şart üç dişi iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çim pist yarışı dokuz safkanlı bir yarış olacak arkadaşlar. Bu koşuda start alacak olan isimler de bizim favorimiz. Ee, sizlere naçizane tavsiyemiz arkadaşlar. Bir ay evvel ikincilik elde eden Müslüm Çelik idaresinde My Juliet dört numaradır. Bu at arkadaşlar henüz çim pistte iyi bir yarış koşamadı. Fakat ben bunun çimle ilgili olduğunu düşünmüyorum. Nitekim bir Daredevil temsilcisi illaki bir şeyler de yapacaktır burada da. Ee, yani bence o ilk yarış olmasından ötürü bir geri geldi o performans açısından. Burada e, Safkan'ın daha iyi bir performans sergilemesi bekliyorum. İkinci at olarak on dört gün evvel üçüncülük elde eden bu mesafede bir on dokuz doksan derece gösteren Mehmet Salih Çelik idaresinde Rage of Angel Mehmet Salih Çelik'le birlikte burada ikinci at olarak tavsiye ediyoruz sizlere. Hemen ardından arkadaşlar üçüncü bir at isteyen varsa da Storm Swift iki numarayı da yazabilirler. Yani dört bir iki üç safkanlı bir oyun önerimiz bulunmaktadır sizlere. Beşinci koşuya geçelim. Meydan üç yaşlı Araplar bin üç yüz metrede kum pisti start alacaklar arkadaşlar. on bir safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Burada iki numara Ender Hat'la başlıyorum. Ender Hat'a rakip olarak e, burada arkadaşlar şöyle genel anlamda baktığımızda bir rakip söz konusu değil.
Peki e, zorlama bir şekilde bir rakip çıkartabilir miyiz? Veya neden Ender Hat burada favori kalıyor? Tek başına kalıyor, öyle söyleyelim. Şöyle ki arkadaşlar, Ender Hat son dört yarışta bir ikincilik, bir üçüncülük, bir de beşincilik elde etti. on dokuz gün evvel beşinci oldu. Gruba baktığımızda gerçekten bu atın kazanması gerektiğini düşünüyorum. Bu sebeple de arkadaşlar sizlere iki numara Ender Hat'ı tek olarak veriyorum. Diyebilirsiniz ki ya bu at bir kırk yapmış, işte daha iyi derece gören atlar var ama bakın o daha iyi dereceler diye gördüğümüz dereceler aslında iyi derece değil yani. bin üç yüz metrede bin dört yüz metre derecesi yapmış bu atların tamamı. Bunlar zaten bu atların tamamı için kötü koştukları yarışlar. Ee, yani mesela örneğin bir otuz iki seksen altı görmüş ama ya bu bir otuz iki seksen altı tamam belki e, gene bin dört yüz derecesi değil, hani bin üç yüz sayılabilir ama yani altıncı yedinci falan olmuş bu safkan yani. Onun için hani buradan çok yola çıkarak e, bir tahmin yürütmek pek de sağlıklı olmaz. Biz burada dereceden ziyade şu aşamada performansa bakmamız gerekiyor diyebilirim. Bu sebepten ötürü de biz iki numara Ender Hat'ı rakipsiz gördük. altıncı koşu şart dört dişi üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı olacak. on bir safkan start alacak arkadaşlar. Bu koşuda bizim sizlere favori olarak göstereceğimiz safkan Müslüm Çelik'le birlikte yedi numara Spas olacak. yirmi dört gün evvel dördüncü olan safkan bu mesafede de iyi gittiğini bildiğimiz için burada öncelikli tavsiye ettik. Daha sonra yirmi dört gün evvel üçüncülüğü kapan Mehmet Salih Çelik idaresinde Dali Apolarin altı numaralı safkanı tavsiye ediyoruz. Hemen ardından başka bir at yazmak istiyorsanız arkadaşlar tercihi artık buradan sonra size bırakıyoruz. Biz burayı iki atla geçmeyi uygun bulduk. Daha fazla at isteyen varsa burada serbest diyorum. Bu ayağı size serbest bıraktım. yedi altı bende iki atlı bir oyun önerisi bulunmakta burada sizlere. Burada geniş kupon tavsiye etmiyorum. Sadece iki atlı bir oyunla geçebilirsiniz. yedinci koşuya gelelim. Şart beş üç yaşlı Araplar bin üç yüz kum pist yarışı olacak arkadaşlar. on iki safkan start alacak burada. Bu koşu için sizlere favori olarak göstereceğim safkan bir numaralı safkan arkadaşlar Erkşan'dır. Erkşan'ı burada tek bırakabilirsiniz. Son altı yarış üç galibiyet elde etmiş bir isim. on iki gün evvel son yarışını kazandı. Rakip hanesinde değerlendirilebilecek isimlere baktığımızda Mehmet Salih Çelik'le Tumbul Nazlı var on numaralı safkan ve Işman Çizik'le Karacabey Şahı iki numaralı safkan var. Fakat biz bu safkanların da Ee, yani burada bir numaraya e, karşı mücadelede pek de başarılı olabileceğini düşünmüyoruz. Şöyle ki kilo farkı da söz konusu değil çok bir şey. Yani Karacabey Şahı hatta fazla kiloda start alıyor. Tumbul Nazlı sadece iki kilo fark söz konusu. Bu da zaten dişi erkek ayrımından kaynaklanan bir kilo farkı. Onun için ben burada bu mesafedeki etkinliğiyle de birlikte bir numara Erkşan'ın kazanmasını beklediğim için sizlere ikinci altılı adına tek olarak vermiş oluyorum. sekizinci koşuya geldik. Kısa vade sekiz dört yaş Araplar bin üç yüz çim pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda yedi safkan var. Bu koşuda arkadaşlar favorimiz iki numara Berke'nin kızıdır. Alternatif tek atılabilir. Fakat e, çok ciddi bir rakibi var. Mahir abi üç numara. Hışman Çizik İdaresi'ndeki Mahir abiyi de burada yazmanızı tavsiye edeceğim. Mahir abi yazdıktan sonra bu mesafede bir yirmi dört derece görmüş olan Mehmet Salih Çelik'le mister Win es geçiremeyecek kadar iyi bir safkandır. Bu yüzden mister Win de yazmanızı tavsiye ediyorum. otuz altı gün evvel en son ikincilik elde etmişti.
Böyle bir durumda bir numara Alda Görü'de yazıp burayı garantiye gidebilirsiniz arkadaşlar. E, yani baktığımızda genel olarak e, iki, üç, dört, bir şeklinde bir sıralamayla en fazla dört at yazarak buraya geçmenizi tavsiye edeceğim. Geçelim dokuzuncu koşu. Maiden üç yaşlı Araplar bin üç yüz kum pist yarışı arkadaşlar. Ee, koştuğu beş yarışta da çok iyi performans sergileyen Tuğkan Bey bizim burada favorimizdir. İkinci at olarak Bedo Bey üç numarayı önereceğiz. Müslüm Çelik'le birlikte start alan Safkan. Ben burada üçüncü bir at önermiyorum arkadaşlar. Burayı da tıpkı altıncı koşuda olduğu gibi iki atla geçmenizi önereceğim. iki üç diyeceğim. Risk alan tabii ki burada tek atma yoluna gidebilir ama şimdi nasıl tek atacaksınız? Örneğin Tuğkan Bey'i diyelim yazmadınız. yüz on gün arası var diye Bedo Bey'i tek bıraktınız. Tuğkan Bey geldi kazandı. Ne yapacağız o zaman? Yani bu ihtimali düşündüğümüz için biz burada Tuğkan Bey gibi kalitesini göstermiş olan bir safkanı es geçemeyiz yüz on gün arasına rağmen. Bu yüzden iki üç dedik arkadaşlar buraya. onuncu koşu on altı handikap üç yukarı İngilizler bin dört yüz metre e, kum pisti arkadaşlar. Son yarış olacak biliyorsunuz. on dört safkan start alacak. Arkadaşlar bu koşuda on iki gün evvel ikinci olan Hışman Çizik'le Sirius Black iki numaralı safkanı öneriyorum. Daha sonrasında Tortuga yedi numaralı safkanı tavsiye edeceğim. on dokuz gün evvel ikinci olan Mücahit Bayır'la birlikte Seneca on numaralı safkanı da yazmanızı öneriyorum. Yusuf Cengiz'le birlikte dört numara Anzerbal'ın da burada arkadaşlar yazın derim ve bir numara Golden Storm'u da yazarak burada kuponlarınızı tamamlamanızı bekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde videoyu bitiriyorum. Ee, burada arkadaşlar tekrardan e, tabi e, biliyorsunuz katıl üyesi olmayı unutmayın. E, onu hatırlatayım. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. İstanbul tahminleri de kanalımızda mevcuttur diye belirtmek istiyorum onu da. E, ve daha sonrasında arkadaşlar herkese bol şanslar diliyorum.